Hız. Sen hızlısın. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yersin. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratlisin. Sen çitasın. Dünyanın kara parçalarının arasında en tehlikeli, en vahşi ve en acımasız bölgede doğdun. Hayatta kalmanın bir mucize olduğu bu bölgenin adı Serengeti. Afrika'da Tanzanya'nın oralarda bir yer işte. Annenin seni doğurduğu bu coğrafyada kardeşlerinle beraber aşırı savunmasızsınız. Kör, dişsiz ve biraz da topalsınız. Kısa bir sürede böyle kalacaksınız, yaklaşık 6 gün kadar. Seninle beraber başarılı bir şekilde doğan bir erkek bir de kız kardeşin var. Önümüzdeki 18 ay boyunca tamamen annenize bağımlı kalacaksınız. Bu dönemlerde bölge yavrular için epey tehlikeli. Hatta çitaların %90 kadarı yetişkinliğe ulaşamaz. Yani başarıp da büyürsen hem seni hem anneni tebrik etmek lazım.